Merhaba değerli arkadaşlar, ben Yunus Öğretmen. Muhammed Ali ile eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber matematikte küplerle yapı oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle öğrencilerimizle yüz yüze ders göremiyoruz. Matematik ders kitabının yüz doksan dokuzuncu sayfasında küplerden yapı oluşturma ile ilgili alıştırmalar var arkadaşlar. Onları basit basit ama olsun yine de oluşturmayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Birinci şeklimiz bu. Hemen arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane üst üste diziyorum arkadaşlar. iki, üç, şöyle etti dört, oldu beş arkadaşlar. Şöyle şurasını oluşturdum. Şimdi yanında da bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. dört tane de yanına farklı bir renkle yapayım onu da. Şöyle bir, iki, şöyle üç, şöyle de dört değerli arkadaşlar. Şöyle iki sırasını ne yaptık? Yapmış olduk. Diğer sırasında da üç tane var arkadaşlar. Öbüründe de iki tane, öbüründe de bir tane. Böyle azalarak devam ediyor. Maviyi alayım arkadaşlar. üç tane de bundan yapalım. bir, iki, üç. Evet. iki tane de kırmızıdan ekleyelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir, şöyle iki. Sonunda, en sonunda da bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle şurada. Onu da yine en baştaki sarıdan ekleyeyim arkadaşlar. Evet. Yapımızı ne yaptık arkadaşlar? Oluşturduk. Şöyle yakından da gösterelim. Duruşunu da aynı. Aynen şöyle koyalım arkadaşlar. Yapımız bu. Evet. Bu biraz burada beklesin arkadaşlar kenarda. Şimdi ikinci yapımızı yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz tane yan yana arkadaşlar. Her renkten ikişer tane alayım. Şöyle hemen turuncudan aldım. Yanına yeşil ekliyorum arkadaşlar. Evet. Onun yanına da kırmızıdan iki tane ekleyeyim.
Evet. Onun yanına da maviden iki tane ekleyeyim arkadaşlar. Evet. Şunu da göstereyim arkadaşlar yakından. Evet. İkinci şeklimizi de ne yaptık? Küplerle oluşturduk arkadaşlar. Gelelim üçüncü şeklimize arkadaşlar. Üçüncü şeklimizi oluşturmak için küplerimi tekrar parçalıyorum. Şöyle renk renk. Evet. Evet. Değerli arkadaşlar. Üçüncü şeklimiz de şu arkadaşlar. Yakından göstereyim. Şu şekil. Hemen e, şu çoklu tarafından başlıyorum arkadaşlar. Yeşille başlayayım bu kere. bir, iki, üç, dört tane yeşil üst üste. bir, iki, şöyle üç, şöyle dört. Yanında iki tane var arkadaşlar. Onları da maviyle ekleyeyim yanına. bir, şöyle iki. Evet. Onun yanında da bir tane var arkadaşlar. Onu da şöyle turuncuyla. Evet. Değerli arkadaşlar, bu yapımızı da ne yapmış olduk? Şöyle oluşturmuş olduk. Evet, geçelim şuna arkadaşlar. Onu da oluşturalım. Bunda da bir, iki, üç, dört tane böyle yan yana dizilmiş. Dizelim arkadaşlar. Şöyle iki, üç, şöyle dört tane dizdik arkadaşlar yan yana. Ve sonuncusunun üstüne de bir tane kuruyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu şeklimi de ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum değerli arkadaşlar. Gelelim şuna arkadaşlar. üç burada, üç burada, iki tane de ortada var. Şöyle göstereyim. Hemen turuncularla başlıyorum. Şöyle üç tane turuncuyu kurdum arkadaşlar. Ortaya iki tane yan yana yeşil kurayım. Evet. Sonra üç tane de şu maviden alayım arkadaşlar üstüne.
Evet. Bu şeklimi de ne yapmış oldum arkadaşlar? Küplerimden oluşturmuş oldum. Şöyle yakından görelim. Evet. Geçelim son şeklimizi oluşturmaya arkadaşlar. Bunu da kırmızılardan yararlanayım ve iki tane de maviden yararlanayım arkadaşlar. Üç tane, dört tane kırmızıyı üst üste diziyoruz. Şunları. Şöyle iki, üç ve dört dizdik arkadaşlar. Bir tane şöyle e, bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle durmuş bu. Bunu böyle şöyle köşesi bu tarafa doğru. Evet. Şöyle gösterelim. Şöyle yapayım da. Evet. Bir tanesini de şu tarafa ekleyeceğiz bunun arkadaşlar. Heh. Evet. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Evet. Şunu yaptık arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim diğer sadece önden görünüşü. Görünen şeyler arkadaşlar. Hemen yine parçalarımı ayırıyorum. Evet, parçalarımı ayırdım. Tabi elimizde düzgün küplerden olmadığı için bunları kullandık arkadaşlar. Muhammed Ali'nin oyuncakları bunlar. Bunlardan değişik şeyler yapabiliyor Muhammed Ali arkadaşlar. Çok kullanışlı. iki üç senedir yaklaşık oynuyor bunlarla. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de şu şeklimizi, birinci şeklimizi yapmaya çalışalım. dört, üç, bir, iki. Hemen kırmızılardan dört tane ekliyorum. iki, üç, dört. Sonra yanına üç turuncu ekleyeyim arkadaşlar. Aynı renkte olur. Evet, yanına üç turuncu ekledim arkadaşlar. Sonra bir tane yanına yeşil ekleyeyim. Sonra da onun yanına iki tane mavi ekleyelim ve şeklimizi tamamlamış olalım değerli arkadaşlar. Evet, şöyle yan yana tutayım. Görün arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim şuna arkadaşlar. Bunu da yapmak için hemen üç tane kırmızıyı üst üste diziyorum. Şöyle dizdim arkadaşlar. Yanlarına da birer tane yeşil. Bir bu tarafına, bir de bu tarafına ekledim arkadaşlar. Evet. Şöyle yan yana tutalım.
Evet, üç kırmızı, yanlarında da iki yeşil arkadaşlar. Evet, geçelim şu üçüncüye arkadaşlar. Onda da dört tane şu şeylerden hemen yan yana diziyorum. Turunculardan. iki, üç, dört tane dizdim arkadaşlar. Sonra bir tane birinin üstüne, bir tane birinin üstüne kuruyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, yan yana tutayım. Yan yana tutayım, görün arkadaşlar. Evet. Şu. Evet, bunu da yaptık arkadaşlar. Gelelim aşağıdakilerine. Bunun için de hemen yine şeylerimi parçalayayım. Evet, parçaladım arkadaşlar. Şöyle ayırdım parçalarımı da. Şimdi sıra buna geldi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane ya da dört tane üst üste bir tanesinden dizeyim. Yeşilden arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane dizdim arkadaşlar. Yanına iki tane bir farklı renkten şöyle turuncudan iki tane kurayım arkadaşlar. Sonra üç tane de farklı kırmızı renkten üst üste ekleyeyim. Evet. Ekledik arkadaşlar. En sonunda sonda bir tane daha var arkadaşlar. Onu da maviden şöyle yapıyorum. Ve çalışmamı ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Tamamlamış oluyorum. Yine yan yana getirdim arkadaşlar. Evet. Şöyle de görebilirsiniz. Evet, geçelim ortadakine arkadaşlar. Şuna. Hemen üç tane şu turunculardan üst üste ekliyorum arkadaşlar. Yanına iki tane kırmızı. Evet. Sonra bir tane de yeşil ekleyeyim arkadaşlar. Evet. Şu ortadakini de yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle bakın. üç tane turuncu, iki tane kırmızı, bir tane de yeşil. Şunu arkadaşlar. Evet. Gelelim sonuncusuna arkadaşlar. Sonuncusunda da hemen üç tane mavi, şu kenardakini yapıyorum üst üste. üç mavi, Yanına bir yeşil ekleyeyim arkadaşlar. Şöyle görelim. Şu arkadaşlar. Yanına iki kırmızı. En sona da üç tane turuncu ekliyorum arkadaşlar. Böylelikle yapımı tamamlamış oluyorum. Sizler de böyle şeyleriniz varsa internette çok arkadaşlar, indirip indirip yapabilirsiniz. Evet. Bu bizim ders kitabımızdaki çalışmaydı arkadaşlar. Evet, görelim. En şu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün de yapı oluşturmaya çalıştık arkadaşlar. Küplerden. Kitabımızın yüz doksan dokuzuncu sayfası arkadaşlar. Ders kitabı, matematik ders kitabı. dördüncü sınıf ders kitabı arkadaşlar. Yapı oluşturmaya çalıştık. Sizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve bildirim al butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli arkadaşlar.